Kocaeli'ne merhaba. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Merhabalar Zahide Hanımcığım, nasılsınız?
İyiyim kuzum.
Günaydın.
Ay adını okuyamadım, ne olur özür diliyorum. Adını söyler misin?
Estağfurullah. İsmim İlve.
İlve.
Evet.
Tamam ha tamam.
Merhaba.
Hoş geldiniz, teşekkür ediyoruz.
Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Nedir sorunuz, buyurun. Hocam siz böyle eskilerinizi alayım mı ben?
Ben hocama teşekkür etmek için aramıştım. Kendisinden 17 ay önce ameliyat oldum. O kadar memnunum ki hayata yeni başladım.
Ne ameliyatı oldunuz?
Allah razı olsun ondan.
Ne ameliyatı olmuştunuz peki İlve Hanım?
Ben şeker ameliyatı oldum. Diyabet hastasıydım 17 sene öncesine kadar.
Siz kaç yaşındasınız?
Hocamı tesadüfen internette karşılaştım.
Çok genç. Peki çok genç geliyor sesiniz. Kaç yaşındasınız?
47 yaşındayım.
Peki daha yolun yarısına 3 sene var. Daha iyi. Peki nasıl?
Yok, hayır, estağfurullah Zahide Hanımcığım, ben 47 yaşında değilim. Çıkın onları, geceleri çıkın, 20 yaşındayım daha.
<laughs> Süpersiniz. İşte budur. İşte budur. Artık bu vallahi yolun yarısı 50. Eskiden 35'miş. Şimdi herkes bakımlı, fıstık gibi maşallah.
Hayır, hayır.
Yeter ki tabii.
Ben hocamın sayesinde yeniden doğdum. Doğum günüm 28 Ağustos diyorum artık, 1,5 yaşındayım.
Peki maşallah. Hocam hiç istifini bozmuyor. Ben olsam uçardım.
Estağfurullah.
Peki.
Ay hocam bir tane ya, bir tane.
Ama ameliyatta da böyleyse süper. Peki bir şey soracağım. Dur şimdi hocanın şeyi gibi oldu ama ne yapayım, bağlanmış izleyicimiz.
Evet.
Şimdi İlve Hanım siz bana şunu söyleyin. Ameliyattan önce neler yaşıyordunuz?
Evet. Ya ameliyattan önce ben hiç yürüyemez haldeydim. Şekerden dolayı sürekli yiyorum. Hiç kendimi durduramıyorum. Şekerim 300-400'den aşağı hiç düşmüyor.
Oo.
Açlık, tokluk hep böyle. Bu arada da en büyük şeyim benim gözlerime vurdu. Gözlerimin ana damarı kanamak üzere kanıyordu ve 3-4 ay verdi bana doktorum, kör olacaksın dedi. Yani 3-4, eğer ameliyat olmasaydım şu anda ben kördüm yani.
Aa.
Hocama ilk gittim, ilk sorduğum soru, hocam eğer ben bu ameliyatı olursam gözlerimi kurtarabilir miyim?
Kuzum sen tabii gözünün derdine düşmüşsün ama asıl daha ciddi sıkıntılar da ne dedi?
Bana dediği şuydu. Sadece ben sizin şekerinizi dengede tutabilirim, gözünüze garanti veremem dedi. Ameliyat oldum, Kocaeli'ne geldim, kontrole gittim. Bir ay sonra da hocama kontrole gittim. İlk gülerek kendisine, hiç unutmuyorum, verdiğim müjdeli haberim, hocam gözlerimi kurtardım, kanamalar durdu ve ben bir kere anjiyo oldum.
Ay şükür.
İkinci anjiyomu geçen Ağustos'ta oldum. Profesörüm bile şaşırdı. Sen ne yaptın bu gözlerine? Yani
Aman dilinizi ısırın maşallah. Peki böyle şimdi sizi görünce herkes biz de mi olsak diye düşünebilir eğer şeker rahatsızlığı varsa.
vallahi hiç korkmasınlar. Ben çok mutluyum. Evime bir huzur geldi yani.
Kıyamam ya tabii. Peki şimdi şeker canınız istemiyor mu?
Ya istiyor, istemez olur mu? Ucundan bucağından bakıyorum ama öyle eskisi gibi oturup da bir koli şekeri yiyen insan, bir kutu çikolatayı yiyen insan, şimdi hiç tarafına bakmak bile istemiyorum.
Allah Allah. Vallahi çok iyiymiş yani böyle bir durumda.
Önceden kendimi frenleyemiyordum. Sürekli yemek yemek istiyordum. Şimdi yemek yeme isteğim bile yok. Ben size bir soru sorabilir miyim Zahide Hanım? Bu aklımda her zaman.
Sor kuzum.
Bakın yıllardır ben size elimden geldiğince izliyorum.
Sor kuzum.
Sadece şunu soruyorum size. Duydunuz mu hiç? İnsülin hap kullanaraktan iyileşen hiçbir hastayı duydunuz mu?
İnsülin ve hap kullanarak iyileşen.
Evet.
Hayır, insülini sadece hayatı devamını sağlayan ve sizin vücudunuzun üretemediği insülini size dışarıdan veren bir şey. Artık alışkanlık oldu benim pek çok hastamda.
Evet.
Artık şey gibi yani hani merhaba der gibi fıt buradan yapıyor, bacağından yapıyor, böyle yaşıyor.
Evet.
Ama sizin bu heyecanınız ve sesiniz ve mutluluğunuz inanın bütün stüdyoyu doldurdu. Yaşayan birisinin anlatması bambaşka, o doğru söylüyorsunuz.
Aynen öyle. Zahide Hanımcığım aynen öyle. Ben bundan bir 17 ay öncesine kadar hayatımda 5 kalem ilaç ve 2-3 kalem de insülin vardı. Şimdi şu anda onların hiçbiri yok. Ben bugün sabah kalktım, 7'de kahvaltımı yaptım, pazara gittim, yarım saat bir saat yürüdüm, geldim.
Maşallah ya.
Evimin işini yapabiliyorum. Önceden ben bunları hiç yapamıyordum. Ama ben hocama o kadar teşekkür ediyorum ki Allah razı olsun. Böyle bir imkanı, böyle bir başarıyı sağladı, bize yardımcı oluyor.
Peki. Şöyle söyleyelim, bunu tabii sadece hocamız yapmıyor. Türkiye'nin dört bir yanında çok kıymetli hekimlerimiz var ve hepsi yapıyor.
Ya tabii ki ama ben kendisinden şifa bulduğum için beni bir uçurumun kenarından aldı hocam.
Peki. Burada şey olmuş, hasta,
Beni evlatlarıma bağışladı, aileme bağışladı diyorum artık.
bir şey söyleyeceğim. Burada tabii ki hocamız çok başarılı ama senin nasibin varmış, ameliyat olmuşsun. Gerçekten Rabbim de sana şifa vermiş. Çok da mutlu olduk. Kuzum öpüyorum seni. Hep sağlıklı ve mutlu ol.
Ben de sizleri öpüyorum.
Siz hatırladınız mı İlmi Hanım'ı bu arada?
Allah'a emanet olun.
Hatırladım.
Hatırladınız. Kaç kişi ameliyat etmişsinizdir?
Yaklaşık 350 yakın hasta oldu 2 sene içerisinde.
Daha yeni mi başladı bu? Daha çok biliniyor mu?
Metabolik cerrahi aslında 35-40 yıllık geçmişi var dünyada da.
Yavaş yavaş.
Ülkemizde de 2007 yılından beri Metabolik Cerrahi Derneği Başkanımız uyguluyordu zaten. Birkaç farklı teknikler var. Ama bizim uygulamış olduğumuz teknik 2003 yılından beri dünyada yapılıyor.
Peki. Vallahi hocam çok teşekkür ediyorum.